Merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sitede bir söylüyoruz, yani sabah oynuyoruz arkadaşlar. Ve şu an arkadaşlar admin eventi oluyor. Ya bugün salı değil, cumartesi de değil. Aa, 2x ekledi sunuculara, çok iyi. Arkadaşlar bu event için kendi sunucumda değilim, kendi sunucum yok zaten, arkadaşlarımın sunucusundayım. Bu da Türk değil. Az önce zaten her geleni bu aldı, şunu bu aldı, oyununu bu aldı, bu aldı. Diğerlerini ben salmayacağım, asla salmayacağım, asla hayatta salmam. Yemin ettim. Yani bir de füze makinesi yaptım arkadaşlar, benden çalınır diye. Füze makinesi de yani 40 şansa falan şey gösteriyordu. Secret gelir diyordu. Lavaka koydum bir tane. Sizlere verebilirdim ama arkadaşlar çok tedirgindim çünkü özel serverlara girsem hiçbirini tanımıyorum. Arkadaşlarım da oyunda yok. Ondan dolayı olmadı. Neyse 2x lagımız var serverda, çok iyi. Bu arada arkadaşlar admin event'te illa bir şey getirir. Yani böyle önceki tum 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 sar falan şeyleri getirir ve benim şey telif yiyebilir oyun. Yani video, ondan dolayı sesini biraz kısıyorum. Şu kadarlık yeter. Bence zaten ortayı izleyeceğim ben. Bu arada arkadaşlar fotosentezi olanlar yani bu videoyu izlemesin ya da admin zaten uyarıyor. O zaman size ben derim burayı atlatın diye. Fotosentezi gibi şeyler olanlar gerçekten orayı atlasın. 10 milyar kişi mi ya da 10 milyon kişi mi oynuyor? Oo, bu ne lan? Eskiden gelen bir eventin şu an Rainbow oynuyor. Bu ne oğlum ya? Gay halim oldu şimdi. Bu ne? 10B yazıyor. Şu çocuk. Gel kanka, kanka gel, kanka, kanka, kanka gel, kanka. Kanka gelsene, açsana şunu kanka. Ready diyor, ready. Ben de camdan bakıyorum. Fakir gibi ya. Aç aç aç, ben de bir izleyeyim ya. Açsana artık. Alex, ooo, sağ ol. Evet. He, şimdilik mi attın? Lan bunu bana bilerek mi yaptın? Açsana şunu. Oğlum bak benim içimdeki hevesi. Çıkamıyorum. Bebe ne yaptı bana ya? Bir istek attı. Bekle. Çıkarım ki oğlum ben. Yeni gelen secretları falan brainrot kartlarıyla göstereceğim. Dostum.
Oha lan bunlar ne? Aa, traktör şeyi vardı. Oha 240 bin lira. Bu da benim olsun. Aman
Lucky Block.
Yo yo yo, that's mine. It's the best. My benim. Ben. Admin bir tane daha spamladı. Teşekkür ederim kral. Ama iki tane daha benim olacak. Çünkü sen her boku aldın ama.
Trippi troppi troppa trippa.
Oha! Bekle bekle bekle. Alma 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 alma. Alma kanka, sakın alma bak, alma alma.
Trippi troppi troppa trippa.
Al lan benden.
Trippi troppi troppa trippa.
Diğeri benim bak, salarsan seni döverim ama. Diğeri benim bak. Üzerine bunun nasıl şey var? Ya bu bize her boku alıyor. Lan inşallah Labirentle kombinasyon falan Grara ve Magnificent olur da. Bu da alamaz, parası yetmiyor çünkü baksana 36 milyar ne? Benim ise 8 her boku kadar alıyor ne oldu? Oy 400 çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Lan buraya anahtarı salmam, her boku salmam ben burada ya. Tamam. Yeni arkadaşlar, bu arada sizlere söyleyeyim her şeyi. Yeni bir tane mod arkadaşımız geldi arkadaşlar. Bu çok iyi yani. Böyle bir şey gelmiş, bir de böyle bir şey gelmiş. Evet, ben de zıplayayım çocuğun. Oo, Lots Hotspot gelmiş arkadaşlar.
Bombardiro crocodilo.
Başka bir şey gelmemiş. Evet, ben de zıplıyorum. Güzel değil mi? Here is new secret event to your server. Aha. Evet, işte burada yeni secret falan dedi. Using 4 orka. Yeni secret 4 tane orkaları kullanarak yapılıyormuş. Tamamdır. Bu ne lan? Oy, zıplayabiliyorum. Bu ne lan? Köpek balığı var ama.
Orcalero orcala.
Anam kim orka? Tabii.
Orcalero orcala. Orcalero orcala.
Orkaları orkala. Ben alırım oğlum, hayırdır baba.
Orcalero orcala. Orcalero orcala.
Orkalara forever you to us. Anam kim bu ne? Orkalara. Bak sallayacağım kafadan.
Girafa celeste.
Orkalayı bana saldı mı bu çocuk, saldı.
Orcalero orcala. Orcalero orcala.
Oğlum ne yapıyorsun ama? Hayır almayacaktın. Yalancı. Ama aldı. Ay almadı. Alright, y'all ready. Are you ready?
Girafa celeste.
Hazır olun diyor.
Abi var ya, ben bu çocuğa her boku atarım. Oğlum tralala tralalara bak. Bu ne lan? Bakın arkadaşlar, şu an fotosentezi falan olan bir arkadaşınız varsa ya da sizseniz hemen bu videoyu atlatın ya da buraları atlatın ya da buraları şey yapın. Bu videoyu izlemeyin arkadaşlar. Sizlere söylüyorum. Ya da oyundaysanız da oyundan çıkın. Canlı yayın değil ama. Neyse, başlıyor arkadaşlar. Bende öyle bir şey yok. Ben yani oynayabiliyorum şu anda.
Bombardiro crocodilo.
Tum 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 sahur.
Trallallero trallallà.
Bombardiro krokodilo. Petro petro petro.
Tribi trobi troba triba.
Tum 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 sahur.
Tung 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 sahur. Bombardiro crocodilo.
Telif yiyoruz ya böyle. Tripi tropa tropa tripayı da bu aldı değil mi lan? Evet oğlum bak 1, 2, 3, 4.
Tung tung tung
4 tane şey bu aldı ve birisini ne yapmış? Satmış mı? Vay! Lan o sende var ya, bundan daha iyi, bundan daha iyi, bundan daha iyi, bundan daha iyi. Los Orcalitos. Oy, Los Orcalitos herkesin gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Kavga
Los Orcalitos.
Marshmallow. 12. Orkalero, orkalero, Los Orcalitos.
Los Orcalitos.
Los Orcalitos. Los Orcalitos. Orcalitos, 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 Orcalitos.
Lirili larila. Scimpanzini bananini.
297K veriyor. Çok iyi. Bunda ağlama falan da yok bak.
Los Orcalitos. Los Orcalitos.
Abi ben hepsini alırım ki. Bak benim param var.
Los Orcalitos. Los Orcalitos.
Los Orcalitos, Los Orcalitos, Los Orcalitos, Los Orcalitos.
Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos.
1 milyar parasına götüreceğim ben bu bebeği şu an.
Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos.
Oğlum her boku alacağım mı lan sen?
Los Orcalitos. Los Orcalitos.
Bak para bunun var ya, 1 milyon olur ya, 1 milyar.
Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos.
Bak 1 milyarı ben yaparım bak, istesem de yaparım, istemesem de yaparım.
Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos.
Üzerine var ya bir şey düşsün diye değil.
Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos. Los Orcalitos.
Şimdi de üzgün enerjisi mi attı? Ya her boku atıyor bak, çete bak amına. Bak abi iyi çete iyiyiz abi. Bir tane burada bir. Bekle 2, bekle 3. Bir de Türk değil, İngilizce değil. Rainbow neydi lan? Neydi? Neydi? Adını unuttum.
Çünkü sende bütün brainrotlar var dedi. Oğlum ben çok hızlıyım lan nedense.
Tralalelo tralala.
Bu ne? Trala trala geldi.
Tralalelo tralala.
Bak bir şu emotu atayım. Dur bir. Şunu yapayım. Diğeri benim bak. Böyle emote atınca abi diğeri benim oluyor. Bu çocuk da böyle. Turning it off. Bir şey falan diyor. Anlamıyorum da ben şu an çok hızlıyım. Aa bak bir tane orkala var. Bir tane Los Orcalitos var. Ben bu Los Orcalitos'u yan hesabıma atarım. Ama nasıl atacağım işte. Abi sıkıntı olan şeyler de onlar işte. Ya Robux almam lazım benim ya. Neyse video 10 dakika olmuş lan neyse. Ben bu videoyu 20 dakika bile yaparım kanka. Alright, was next time 3 falan diyor. Oğlum bu çocuk Duran İngilizcesi varsa ben bunu yemem. Sonra Arkamdan geliyorsa anlaşılıyor zaten. Ben döndürmedim mi? Neyse döndür. 250 bin aldım. Bok gibi. Ballerina cappuccina cappuccina tralla li li la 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 orkalero. Oo lava olmuşlar lan. Bu ne lan? %10'luk çıkıyor bir de. Burada ne var? Oha! Yeni secret mi? Bunun %5 şansla. Team Cheese for what the Oğlum kaç tane Team Cheese var? Ne yapıyor oğlum bu abi? Kral sakin ol. Her Team Cheese'i alacağım bak.
Tim Cheese. Tim Cheese. Tim Cheese.
Love Team Cheese de gelse alacağım. Ama sakin ol kral. Wait, wait, wait. Başlangıç paketi kanka Robux'um yok. Oha Love Cheese de geldi.
Tim Cheese.
Team Cheese. Bak Team Cheese'i almıyor bu bebe. Nerede lan yeni şey? Secret. Oğlum Secret Pack'teyse Secret Pack'te nerede lan o? Chat bak o nerede arkadaş? Onu bana söyleyin lan. Ama bak bu çocuk benden çalar dedim, çalabilir. Bak benimkinde 6 dakika varmış. Lan bir şey geldi sandım he.
Lavaş buz yok bende.
Chef Crabracadabra.
Hazır olun yeni setlet için. Oy yo, çok iyi çok iyi. Daha setlet spawn olacak. Chat'e bakacağım. %5 şansı admin sadece alabiliyor dedi ya da hayır hayatta diye. Bak bu setlet'i bekliyorum.
Kar ker kar kur kur.
Bu ne? Bu ne?
Kar ker kar kur kur.
75K. Kar kar ter
Kar ker kar kur kur. Kar ker kar kur kur.
kar kar ter.
Kar ker kar kur kur.
Abi bu nasıl bir şey?
Kar ker kar kur kur. Kar ker kar kur kur.
Ne yaptın lan? Neden yaptın?
Coco Fanto Elefante.
Var ya bir dahaki setlet sana salarsan şokuyum lan. 1.6 milyon. Arkadaşlar kaydı kapattıktan sonra ben bu seti kesinlikle çalacağım. Yani bunu bana yaptı. Bunu bana yaptı. Ben affetmem. Ben affetmem. Salam. Sen bekle oğlum, sen bekle. İlla bir tane daha setlet spawn olacak. İlla bir tane daha setlet spawn olacak. Relax olacaksın baba, relax. Relax, tamam mı? Sen bekle oğlum, bekle. Sen doğduğunu biliyorsun ya. Pişman edeceğim bak seni. Bir tane daha spawnla lan hadi. Aha. Göz makineler sikip ayıkladı. Şimdi hemen değişip arkadaşlarını çıkarırsa çok iyi olur. Servoyu da çıkarsa daha iyi olur. Baksana oğlum şuna. Sakız makinesi aktif ediyor. 1.6 milyon ne ya? Bubblegum makine football for the town. Bubblegum makine 10 TL herhalde. Evet, hadi bir şey ver ya. Bir de ilk 4x luck verdi. Ben bu bebeğe var ya gram sanmam ya. Umarım grafik de. Arkadaşlar yine diyorum. Fotosentezi falan bir şeyleri varsa, yani böyle bir şeyleri bir şeyiniz varsa arkadaşlar burayı atlayın ya da videoyu izlemeyin arkadaşlar. Sizlere şimdiden diyorum. Son müzik daha eklemiş. Flashlight falan olacakmış. Evet arkadaşlar burayı atlayın kesinlikle. Tum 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 salon Bombardiro krokodilo.
Bombardiro crocodilo.
Tum tum salon.
Trallallero trallallà.
Bir tane daha hemen başladı.
Trivi trovi trova triva. Tung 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 sahur.
Yavaşladım lan.
Bombardiro crocodilo. Crocodilo. Crocodilo.
Gir lan şu balon makinesine alayım. Girmedin kara. Yani benim problemim değil. Base açık. Yok abi ben bekleyeceğim ya. Beklerim ama ben sıkı değilim.
Gorillo Watermelon Drillo.
Ne aldı bu Zigot?
Rhino Toasterino.
Yok hiçbir şey almamış.
Lirili larila. Chimpanzini bananini. Spioniro Golubiro.
Var ya ben de.
Tung tung sahur. Ballerina cappuccina. Cappuccina. Cappuccina.
Bekle ya, hiç belli etme. Ona vuracağım da ben hiç belli etmem. Vurmayacağım daha ya. Bir trolle izliyor. Bir arkalara izliyor. Şurada dans eden dur lan şunların yanına gidelim. Beyler çok iyi ekip ya. Buna baksana sağda şimpanzini banani, solda bu ne lan troll. Ortada da tung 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 sahur. <clears throat> Lan. Ya bu yengeç var ya çok kötü. Aa lap ki.
Pipi Kiwi.
Al kanka. 12 dakika kaldı lan. 4x dakika bitmesi. Bak base'i çok yakın diye bu alıyor her şeyi ya. Drivi drop bu aldı oğlum ya. Çocuğu kıskandım yani. Ama benden de Fuse makineden çıkacaklar var lan. Ondan bundan çıkacaklar var lan. Ya belki bundan iyi bir şey çıkacak ya. Bundan belki en iyisi çıkacak lan. Karakter çıkacak belki ama. Hayırdır bak. Lan bana var ya admini, ben krapları seviyorum tabii. Adminin var ya şu ikisini getireceğini bilmiyordum. Getireceğini şimdi öğrendim. İşte makineye atacaktım. Atardım önceden. Daha da çok şey çıkardı. Bu ne? Ortada bir şey mi geldi? Oğlum bu nasıl tek tarafı var? East Speed Fun. Çok hızlıyım kanka. Çok hızlıyım gerçekten.
Stolen get more. Oo! Lan public server'dakiler var ya, çok hızlı stolen çalabilirler. Gerçekten. Bir kendimde deneyeyim bir. Chat bir bekleyin arkadaşlar. Oha. Gerçekten çok hızlı çalınabiliyor. Bu çöpten çalsam mı? Bu ne lan? Mythic.
Tetete Saur.
TTTT oğlum bu nasıl bir tip ya? İğrenç. Yürüyüşe bak. Bu ne oğlum?
Nubini Pizzanini.
Ben bu çöpten bir şey çalabilirsem gerçekten ama. Böyle yaparım. Baksana admin 100 verdi ve gerçekten de hızlıyız. TTTT. Bu da yeni mitik. Bu nasıl bir tip ya? Çok tipsiz, korkunç. Bunun gerçek halini biliyorum da o daha da korkunç. Base'in 130 saniyesi var onun. Admin 130 saniye kadar. Yo daha bitmiş o. Ama ben sana o kar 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 kur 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 kar kar kur. Onu alacağım oğlum senden. Paranı bitireceğim senin lan Zigot. Onun parası da işte o şey de çok fazla. Son umut aşkı askı. Birileri Love Brainrot'ları sormuş. İşte bu be. Love Brainrot'lar yapıyor admin şu an. Yani bütün Brainrot'lar love olacak. İşte love tank. Bunu al kanka. Index'teki zaten yok.
Lionel Cactusel.
Salamino Penguin'i zaten
Salamino Penguino.
Love Index'ini şimdi tamamlamak gerçekten çok sorun. Çünkü Love Secret'ım yok benim. Yan hesabımda var. Chris, Lava Saturno Saturnita mı spawnlayacağım? Abi base'imde yer yok. Vallahi base'imde yer yok. Sen şu peki bir dakika. Çocuklar gerçekten özür diliyorum. Bunları yapmak istemezdim vallahi diyorum. Oğlum şu titizeyi satmam ya. Bu havalı karizma. Havalı dedim yanlışlıkla. Bu ne lan? Bir tane şeyin arkasından bir şeyler geçiyor. Shut up your mouth. Can we get message? Bu ne lan? He anladım ya. VS deriz kanka, sıkıntı değil. Lavlar bitti mi? Ne ara bitti ya? Geldiği gibi gitti. Gitti işte.
Orangutini ananasito hippopotamo. Tralalero tralala.
Kakto. Kakto. Bekle, kral direkt.
Tralalero tralala.
Nerede adam? Ha. Şu Zigo'da var ya, gram bir şey bırakmayacağım onu. One more firework shop. Evet. Bir tane daha getir onları ya. Onlar iyi oluyor kral. Base açıldı, hemen kapattı. Neyse.
Ben şurada bekleyeyim ya. Bunun server da değil, bu Zigot'un değil bence. Bak bir tane daha o Lucky Block gelirse yine alacağım lan. Ay tek de kaldı bir Zigot amına. Salabilir miyim ben sana bir şey Block? Neyse. Arkadaşlar Zeydi diyor ya bir gıcıklık yapacağım. Arkadaşlar bu video biraz izlenir herhalde gelirse, yani tahminim bir 10 izlenir, 20 izlenir. Neyse. Ben bu şeyi açmayacağım. Lucky Block'u. Diğer videoda açacağım ama. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bugün bu kadar. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Part 2'si hemen geliyor.